Ay ay, sırtım çok ağrıyor. Bugün Yaman'la Ali Aslan gelecek. Onlara kurabiye yaptım. <laughs> Ama açıkçası tuvaletten ellerimi yıkamadan yaptım. <laughs> Hadi bakalım, ama yine de onlar kurabiyelerimi yiyecek. <laughs> Siz görürsünüz Yaman'la Ali Aslan. <laughs> Ah.
Ya Bu büyük anne sürekli uyuyup duruyor ya.
Ne oluyor ya? Evet ya.
Bir de bizi kapatmış da buraya.
Evet.
Bir de öyle uyuyor.
Ah.
Şuna bak, fotoğrafımızı da çöpe atmış.
Evet bak. Benim fotoğrafımı atmış. Ben gidiyorum. Ben buradan kaçacağım. Okları takip edeceğim.
Ben de baksana, şurada ok işaretleri var.
İç şunu. İç şunu. İç şunu. İç şunu. Uyandı. Uyandı.
Duydu duydu. Kaç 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 kaç.
Uyumuş.
Ama hala uyuyor. Bu nasıl bir uyku ya?
Ay, ay.
Normal insanlarda böyle bir uyku yok.
Oh. Oh. Çok cool. Ya sen bizi, büyük anne, sen bizi öldürmek mi istiyorsun?
Yerde dikenler var. Böyle bir saçmalık olamaz.
Gördü diken.
Ayrıca Einstein'a desek yaparız. Ne ara bu kadar iyi tuzaklar koyduk ki?
Kesin tesisatçıyı çağırmıştır o kardeş.
Her tarafta da kedi resmi var. Depodayız şu anda.
Evet ya. Hem de keltoş kedi. <laughs>
Aslında keltoş olmasına bir şey yok. Yine de çok tatlı.
Oh.
Allah Duymadan Ali Aslan.
Tabii ki tatlı ben. Tabii ki tatlı. Ben zaten bir şey demedim ki. <gasps> Uyandı. Gel buraya. Gel buraya. Ali Aslan Yaman gel. Ay kaç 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 kaç. Tam arkanda.
Bizi yakalarsa o bastonla dövecek bizi. Gerçekten baston bile değil.
Bu nasıl oluyor?
Demir.
Ben, Yaman, senin söylediğin keltoş olmasıyla alakası yok. O da tatlı diyorsun da sanki ben kedi ayrımcılığı yapıyorum da.
Aa, arkada. <laughs> Şuna bak.
Ha ha ha.
Burnu dışında yüzü kıpkırmızı oldu.
Ama senin neden yüzün yok?
Ne demek yok?
Bir bak.
Aa, kafam yok. Kafasız kaldım.
O burada bir yer.
Ne yapalım artık? Kafasız bir şekilde oyunu bitirelim.
Hı.
Bu ne? Vantila. Uy!
Aa!
Allah Allah, havada var.
Lazer!
Oo, Ali Aslan elektroşokuna yakalandı. Ama ben yakalanmayacağım. Aa!
Yaman gel şuraya ya. Aynı anda 3, 2, 1. Lan.
Ya bu dönenler çok sıkıcı.
Evet sıkıcı. Ya, sıkıcı.
Ya sıkıcı, can sıkıcı.
Son anda geçtim.
Aha, şu tarafa.
Düştüm.
Allah.
Düşüyordum.
Ah ah. Bu bizi uçuracak galiba.
Allah ne ya? Ya Allah aşkına alt tarafı evden kaçacağız.
Bismillah ya.
Lavlardan ne alaka? Lavlardan bak ya düştüm ya.
Düşüyordum. Yaman düştü zaten. Ben düşmedim. Uçuyor Yaman. Bakın arkadaşlar, bunu da sağlam koymamış bizi öldürmek için. Oh. Aa, yandım. Yandım yandım yandım. Oh, son anda geçtim. <gasps> Yaman beni neden ittin?
Ben itmedim sana.
Ben ittin.
<gasps>
Ya arkadaşlar ben ölüyorum hep. Canım acıyor.
Hadi Ali Aslan Ali Aslan.
<laughs> İki kere zıplamaya çalışıyorum. Hadi başlayalım bakalım. Nenemin nenesinin gücünü attım bari. Bismillah.
Bu da şimdi kara büyülü.
Geçtim. <laughs> Elim acıdı ya.
Ya bu ventleri kıra kıra nereye ulaşacağız ki?
Oh, kafamı vuruyordum.
Allah!
Canım acıdı.
Ya böyle ip yumağı mı olur? Büyük annemden büyük bu ya.
Evet ya, nasıl
<laughs> Bunları nasıl?
O ne? Dikenli.
Allah! İp yumağı.
Oh. <laughs>
Vay başımızın ucundan geçiyordu diyor. Dibinden sıyırdı. Allah!
<laughs>
Allah son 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 tam sonunda bitirdi.
Geldik.
Oha.
Oha. Çok karışık. Arkadaşlar öleceğim diye korkuyorum.
Allah aşkına yapılan şeylere bak ya. Nasıl bir şey ya? Oha! Araba yarışı. Hadi ilk kazanan pro.
Hadi gel buraya.
Ben kazanacağım. Ben havada uçuyorum.
Ben kazanacağım.
Benim arabam havada uçuyor.
Benim de arabam. Ha, nene seni yeneceğim.
Allah kaza yaptım Enes Batur kaza.
Enes Batur kaza Oh. Şaka yaptık arkadaşlar. Enes Batur kaza, biz Enes Batur herkese saygılıyız. Bekle. Yaman sen neneyle, ben neneyle.
Hadi hepimiz beraber.
3, 2, 1. Aa, benim arabam uçuyor be. Ha nene neden seni geçti?
Ali Aslan sen beni çok geçtin, geliyorum.
Nasıl? Gel buraya hemen.
Sen beni çok geçtin.
Neden? Gel buraya. Ben seni bekleyeceğim. Bu neneyi geçmek istiyorum. Bu nene bana saygısızlık yap. Aslında küçüklere saygısızlık olmaz da. Tabii ama küçüklere de saygı olması lazım.
Bakalım hangimiz kazanacağız. Senin kırmızı kurabiye araban mı? Benim görünmez arabam mı? Yoksa Mine'nin mor kurabiye arabası mı?
Ben kazandım.
Ben de ikinci oldum.
<laughs> Ne oldu?
Kaldı orada.
Işınlandı. Nene.
Yok oldu lan.
Oh.
Allah ya. Yine diken ya. Bıktım diken. Ya ya <laughs> dikene oturdum ya.
Tam üstümüze var. Aa, hadi. İşte bu.
Oha, kurabiye fabrikası mı? Ya Allah.
Oo.
Oy.
Of, Oh.
Ana. Ay. Meteor gibi.
Havada kaldım.
Meteor gibi çarptık ya.
Evet. Havada kaldım bir an arkadaşlar.
Evet ya.
Aa, elim acıyor ya, yeter.
Yeter ya.
Ben buradan
İlk bedava kurabiye.
Nereden gidelim?
Ben bedava kurabiyeden gideceğim.
Bir daha Bedava kurabiye mi?
Hadi bakalım, bismillah. Ah!
Aa, canım acıdı.
Ya her tarafta kazıklanıyoruz ya.
Yeter ya, ben bıktım. Ben buraya atlayacağım.
Bilmemiz lazım bu buranın doğru olması.
Ya biz Oh.
Parkur.
Oh. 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 Nereye? Oh.
Yukarıya Oradan kaçıyoruz.
Aa! Yaman da öldü. Hadi Yaman gel.
Ya ölmedim, yapıştım.
Ölmedi, yapıştı. Ben geçtim. Ki ya.
Reset çektim, hemen gidiyoruz.
Geçtim.
Her yere kurabiye koymuş. Niye bak.
Ölüyorum ya.
Benim alakam.
Evet Yaman, görüyorum seni bak. Sakin ol. Ön kaldırıyor.
Bir tane uçan tekme atacağım şu yerdeki pastayı makinesini çıkmasın.
İnşallah düşmem.
Düştü.
İnşallah düşmem dedim. Yaman düştü ya.
Ya senin uğursuzluğun bana düştü ya.
Senin uğursuzluğun bana geldi diyeceğim. Senin uğursuzluğun bana düştü diyorsun. Hadi gel.
Ben okuma yazmayı <laughs> unuttum acaba. Ve okuyorum, okula gidiyorum, okuma yazmayı Kelimeleri birbirine getiremiyorum.
Hadi Yaman gel. Hadi seni bekliyorum. Oh, yukarı bak.
Biz de geç kalıyoruz.
<laughs> Aa, hayır Yamansız gitmem.
Ya sen orada. Biz de yine geç kalıyoruz.
Yaman seni iterim falan diyorsun. Halilişko ile zaten o geç kalan kız date'e çıktı. Halilişko date'te patates yedi. O kız da date'e geç kaldı.
Ya senin yüzünden Halilişko'yu linçleyecek bizi patates mi?
Arkadaşlar şaka yaptım. Herkese saygılı. Saygımız var. Ama hadi gel.
Kapıyı açıyorum ya.
Yukarı bak.
Bak. Hucu. Gizli gücümü ortaya koydum.
Aslında arkamızdan <laughs> avlıyordu.
Bismillah. Şimdi şuraya. Giyu.
Şurası.
Oha. Bir daha biraz. Oha.
Nene uyuyor nene. Uyandı uyandı. Aa.
Peşimizde dövecek bizi. O, aslında böyle.
<laughs> Hayır hayır ya.
Yani tamam.
Arkadaşlar Yaman hile yaptı. Bu adil değil. Ya arkadaşlar geldi ama şöyle açtı.
Kaç kaç kaç, dövecek bizi. Kaç kaç ben
Brr, balonu kalıyor.
Kapibarayla kurtuldum.
Merhabalar. Allah.
Bu ne ya? Şelale dere. Dere şelale.
Bir şelale.
Bak.
Mario'nun
Süper Mario'nun şelale.
Sonic Sonic lan bura. Sonic'in kaçışı hızlı koşmak için. Diyor ki siz burada futbol oynarsınız. Ya biz havuza gidelim. Bismillah.
Ya dev kurabiye. Hadi yiyelim bu kurabiyeyi.
Of, acıktım ben ya.
Lan ne oldu? E, bazuka oldu bu.
Bazuka.
Allah, her taraftan yine geliyor. Takma dışı atıyor.
Gel oh git buradan. Oh bana vurdu. Çeltoş bana vurma.
Çarpmış kafası da kırmızı kırmızı zaten ondan mı görünüyor? Bu ne ya? Ne kadar ilginç ilginç. Bu ne? Dev mi?
Bazuka atıyorum ya.
Ya bu dev ne var ya, ben bunu.
Al sana. Küçük. Bu çocuklar.
Ya biz nerede top oynayacağız?
Hani biz top oynayacaktık? Siz de çok kötüsünüz ha. Minik figür. Nene oha nereden geliyor? Oha, büyük nene. Mutasyonlu nene. O evden zıplıyorlar, hepsi evden geliyor.
Ben hepsini hallettim.
Ben hallettim. Çünkü ben sonradan kurabiye.
Kaybedelim.
Yok. Arkadaşlar şu an biz hala oynuyoruz. Allah.
Allah.
Araba yarışı en sevdiğim.
Araba. Araba. Ben yine görünmez araba aldım.
Ben de kırmızı kurabiye arabası.
Ne bileyim anlamıyorum ki. Arkana baksana.
Göremiyorum. Bak.
Şu araba mı?
Yere oturuyorsun. Oyun bitirdik.
Yaşasın.
Yaşasın ırkımız.
Yaşasın.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkür. Arkadaşlar çok güzel bunlar. Ha, öldüm mü? Gel.
Oha bak Ali Aslan tablodasın.
Ben başa geldim.
Ali Aslan. Ya. Neyse hadi. Ama ben arkadaşlar en hızlı sürede bitirme tablosunda Ali Aslan 3. ben 5. olmuşum.
Güzel. Heh, Yaman geldim.
Hadi videoyu bitir.
Bekleyin, Yaman'ın yanına gideyim. Tam şurada. Hadi. Heh. Bak. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Görüş.
Umarım beğenmişsinizdir.
Sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı bakın izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bakın sizin istediğiniz anketler yapıyoruz. sizin istediğiniz videoları çekiyoruz ama niye kanalımıza abone olmuyorsunuz dostlarım?
Aynen öyle. Evet arkadaşlar ya.
Ve videomuza da like atmayı unutmayın lütfen yani ya.
Evet arkadaşlar. Hadi sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Bay bay.
Dur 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 ay, kapatma. Kapatma. Ben bu kaderi atlayarak bitireceğim.
Ben atladım.
Güle güle.
Sondaki kaderimi 3.
Atlamak ve zıplamakla bitirelim.
Evet hadi 3. Koş koş koş. Zıpla.
Videomuz bu kadardı. Bay bay.
Bay bay. Oh.
Wow.